Diyoruz abi.
Arayın abi.
Şu an tek istediğim bu ya amına koyayım. Bence biz anne babadan dolayı bulamıyoruz kanka.
Kanka geç bunları, anam babam geç bunlarıydı işte ya.
Değil.
Aa, Trabzon maçı. Yo değil. Bu neydi abi?
Trabzon maçı diyor güvenlik.
<laughs> Siyahi güvenlik görevlisi varmış. Onu görünce oha.
My dog stepped on a bee.
Objection relevance.
Candan Erçetin annem. Bak olabilir.
Relevant.
Hayır hayır, o değil, o değil.
Uf, oğlum ne olur lan.
Ebru Gündeş annem için olabilir mi?
Hayır hayır. Yok bu da
Bak bence şarkının da anneyle ilgili bir şey değil bu arada. Farklı bir şarkı ama sözlerin içerisinde anne
İçinde anne ve baba geçiyor.
Tony Hawk.
Aynen. <laughs> Nereye oğlum?
Onu sikeyim.
Seriously, if you just tell me whose this is, I'm not gonna be upset.
Yours. I'm telling you, there's
It's not mine.
Kötü ya. <laughs>
You mad. Ya bunu bir daha hiçbir zaman bulamayacağız biliyorsun değil mi şunu?
Elbet bir yerde denk gelir kanka.
Nasıl yani kanka? Ananı sikeyim.
Oh fuck.
Eyvah.
Let's see if Captain America can hold back the water. Shit.
What? I can't work under these fucking conditions.
Parce que moi, oui.
Adam bu şartlarda çalışamam dedi spiker.
I have wanted to fuck every single guy friend that I've had.
Me too.
This absolute fool has trodden in the paint tray, but she's painted the colours a nice blue colour, but she's also spilt it all over herself. So now I've got to wash you off in the hose, you naughty sausage.
Oha lan.
What the fuck kanka.
Oha lan.
Yeteneğe bak, sosis döndürüyor.
Renklere bak.
<laughs> Harbiden yeteneğin ne?
Renkleri kes harbiden Ferit.
Yeteneğin ne?
Yani renkler siktir.
İşte kenetten amına koyayım. Tanıdık geldi lan bana bu gülüş.
Sinir bozucu. O ne oğlum amına koyayım. Türkiye mi buraya? Rusya galiba.
Oh, man's driving a shed on the M25. What the actual fuck? A shed? Get me one, fuck a Mercedes.
O what ne?
Bu ne lan?
<laughs> Ananı sikeyim.
Oy. <laughs> Ananı sikeyim. Ah!
Oh.
Düşecek sandım oğlum.
Ay korktu kıyamam lan.
Chicken burger.
Chicken burger.
Wow.
Kanka nasıl yiyecek insanlar o hamburgeri? Eyvah.
Uy, está chorreando por ahí abajo.
<laughs>
Aa.
Kemal ne yapıyorsun ya? <laughs> Ya Kemal bak hırsız Kemal ya.
Ya Fero ya.
Ananı sikeyim.
Burak'ın bilgisayar.
De Andalucía en Dos Hermanas, mira lo que se va a cruzar ahora. Premio. Vamos para allá. Yeah.
Aa.
<laughs> Mamma mía. Ole ahí.
Kedi.
Oh yeah, one sec.
What? Wow.
Bu ne kanka?
Ne abi?
Ölmüş mü?
Oy. Oh.
Ölmüş mü dedi Mete? <laughs> Vay.
Ay. Aha.
Bir şey olmaz, gider gider.
Bu
O siktir.
yana devrilir.
Bence hiçbir şey olmadan devam eder diyecektim.
Hangi oyun lan?
Ananı da amı.
Ananı sikeyim. Car Drive Simulator mi? Öyle bir şey vardı o galiba.
Nasıl olabiliyor ya? Lan!
Lan.
Kim lan?
Gerçek mi bu?
İçine pişman.
Bu kim ne abi bak.
<laughs> Ne yani?
1001, 1002, 1003.
Berkcanlar da yapmıştı ya.
Hmm.
Çok iyi.